Çok şükür buraya geldiğimiz günden beri antrenmanlar da çok güzeldi. Gayet keyifliydi. Bu maçı da kazandık. Zaten bu forma altında oynadığımız bütün maçları kazanmak bizim hedefimiz. Doğamız gereği kaybetmeyi kabul edemiyoruz. Taraftarlarımız inanılmazdı. Bizi galibiyet için adeta sırtımızdan ittiler. Onlara da çok teşekkür ederim. Mutluluk verici burada kazanmak. Meksika'ya karşı da inşallah iyi bir oyun, iyi bir skorla ayrılırız. İnşallah zaten ben yoktum ama Avrupa Şampiyonası'nda muazzam bir performans gösterdi milli takımımız. Zaten karakterini orada göstermişti. Aynı takım, aynı kadro, aynı inanç. İnşallah Dünya Kupası içinde hatta Avrupa Şampiyonası'ndan daha da başarılı oluruz. Daha da ileriye gideriz. Ülkemizi memnun etmek, mutlu etmek hedefimiz. Bütün Müslüman aleminin, Ümmeti Muhammed'in Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Ailemden, sevdiğim insanlardan uzakta geçirmek nasip oldu. Öyle oldu bu bayram ama kazanarak bir nebze de olsun yokluğumuzu tolere ettik diye düşünüyorum. Onları mutlu ettik diye düşünüyorum. Şu an benim orada olmamamdan değil, bu formayı ilk kez giymiş olmamdan mutludurlar. İnşallah böyle devam eder. Yani bunun tarifi yok. Çok mutluyum tabii ki. Her Türk gencinin, bu memlekete gönül vermiş her gencin hayali olan bir şey yaşadım bugün. İlk defa milli formayı giydim. Çok şükür diyorum. Bir de bayram değil, yani farklı bir tadı oldu benim için. Emeği olan herkese çok teşekkür ederim. Hocamıza çok teşekkür ederim bana şans verdiği için. Güzel bir galibiyet aldık. Dünya Kupası elemeleri öncesinde iyi bir rakiple oynadık. İnşallah Avrupa Şampiyonası'ndaki takımımızın o iyi görüntüsünü devam ettirip Dünya Kupası'na da katılmak istiyoruz. Benim de bireysel hedefim İnşallah hep milli takım kadrosunun içinde olmak, emek vermek, bu formayı giyebilmek. İnşallah öyle olur.